üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. Bugün size P K X'de yeni gelen güncel yani ne diyorum? E, evinden puanlayacağız. İnsan oyunda bak olmaz. Ben bakları sevmiyorum ben. Sevmiyorum ben. P K X'de yeni güncelleme güncelleme. E, ya ben niye güncelleme diyorum? Bakın bir doksan sekiz beğenim var. Abi beğenmeyi unutmayın. Niye beğenmiyorsunuz ben? Ben yüz on bir, bak yüz on bir e, beğenmeyi istiyorum ona göre. Beğeni beğenmişseniz size tokat ay atacağım ya. Ne diyorsanız size silahla sıkarım. Yok. Evet, ilk evimiz bu. Ee, çok güzel. Ee, şimdi beğeni, çok beğeni almış bu. yirmi yirmi beğeni almış. Çok beğeni var. Ana. Uyumaz. Ne evine bakıyoruz? Ee, bu beğeni bakıyorum. Bakın var mı var mı? Anne yapıyor. Bu evi içime bacı ben gelmiyorum. E, burası eviymiş. Sen sen almaya gerek yok. Şimdi ev var mı? Oo, güzel. Ev niye boş? Niye boş? Şimdi burada bir de balkona gidiyor bu. Neyse neyse hemen de bu ne ya? Bu sen de gelmiş. Hadi uçuyor böyle, bu ne? Evet, ha. Evet, ya ben çıkıyorum. Oluyor. Şey diyeceğim. Ne işi vardı arkamda? Eee beş beğeni var. Beğeni. Çok az ama olsun ya. Çünkü biraz var ya. O ne Berk? Berk mi? Bunu bir nasıl beğenmiş lan? Severse ben bunu girmiyorum. Sen de gidiyorum. Benim, benim beynim var tek. Bu ne ya? Bir veriyorum ona. Bunu polis bu bu aa, gitmiş bu. Bunu beğenmeye gerekmiyor. Hmm. Çekmiş otobüs. Beğenmiş. Ya ben hangi evime gireceğim be? Ya bu ne bir gireyim bari. Ya git git lan. Git. Bize gidebiliriz ya. Biz niye gidiyoruz? Neyse. Şimdi bunu bir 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 öyle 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 onun evine kimin evine girdik. Eee bu bu ne ya? Ben buna on veriyorum. Bu ne, ben bunu veririm, on veriyorum buna. Bu ne? Uuu, güzel. Bu ev bende yok ki. Git o ses gidecek. Ah! Bu cammış lan bu. Ben şey sandım, bir de geçiliyor sandım. İşte varmış mı?
Ben bunlara bakmadım ya. Yani biri gidecekse neyse. Ya bu yine bir puanımı on veriyorum. Ya bebeğim bu ev küçük, ben bunu bende yok. Bunu bende yok. Yani benim makara evi var e, bende. Ben bunu evi beğeniyoruz. iki yüz doksan dokuz beğeni var. Kaçıncı seviyeymiş? on dokuz. Bakın bu şekilde şekilde e, bir de bu beğenmiş. O da ne? Şuraya bir evi varmış. O da neymiş? E, buranın uzun adı ne? Ayşe Nana. Bu ne? Sokaktaki. Sokaktaki benim evime benziyor mu? Benim evim burada, benim evim benzemiyor. Bu ne uçak ne ya? Uçak ne ya? Bu dede mi ne? Bilmiyorum ya. Bu, bu evet. Bu uçan ev değil. Bu ev uçan ev değil o. Uçan evi evi uçan ev gibi lan bu. Lan oğlum ne güzel bak cam atarsın bak. Bak ne güzel bak. O evse ben korkmam. O evse korkmam. Hmm, bunun adı neymiş? Melek Sarı. Melek Sarı'nın evi de bu kaç beğeni? Ya beğeni bakalım. Ee, bakmıyoruz. Bu ne? Bizim evim ne ki? Bu ne ya? Yazar yazı. Lan yazar niye koydunuz zaman? Yazar ölecek mi? Ya da yazar ne? Burada nasıl gideceğiz? Neyse. O yatağı. Niye iki tane? Niye iki tane? Bunu bu da galiba e, sen bunu saklamayı seviyorum. Neyse. İşte var. Peki niye böyle koymuş? Ve bu koymuş. Bunu beğeniyorum. Ben bunu dokuz vereceğim. Bir de bunu on bir de verebilirim. Kaç beğeni? Kaç kaç seviyesi bu ya? on dokuz, on dokuzdan bu. Bir beğeni yok ya. Bizim beğeni var bunun. Ay, yine midem bozacak ya. Oo, bu dedi bu. Bu yol. Bunlar yol lan. Ya abi çok boşluk var. Ne tamam diyor. Yabancı mı? Baraksi yazıyor benim. He, yabancı değilmiş tamam. Ya kaçıyor. Oh bu ne lan? Evet, kaç beğeni.
Bu ne ya? Bana vurursa. Bak ya ben nereye gidiyorum? Bu evi em, beğeniyorum. Böyle beyni var. Kesin bu. Ev almış mı? Ben yokum ki ben. Ee, yok. Bu ne mi? Bunu beğeniyorum. Buna on verdim. Beğendim mi ya bunu? Yok beğendim mi? Ben beğendim. Böyle beğendim. Az oyunları beğendim. Ben zaten zaten bakalım. Evet, evimi puanlıyoruz. Evimi, ben evimi puanlıyoruz şimdi. Bana gitmemiş ya. Neyse. Güzel bir de ya bu ne oğlum bu bu buraya uçuyor. Uçan evimi bu ne? Eee neymiş? Evimi puanlıyorsun. Şimdi e, bahçem için böyle deniz kuru. Güzel güzel. Ee, ben niye böyle yılbaşında evi buraya koydum? Ee, bu ben bunu yılbaşında aldım ya. Burada. İşte bunu. Aa. Bunu ben bunu yeni kurdum arkadaşlarım. Güzel de beğenmem. Burada araba var. Benim kaç beğenirsiniz arkadaşlar? Yorumlara karar verin. Beğeni atmayı unutmayın. Benim kaç beğenirsiniz? Bu e, bu şey var ya. Oğlum mavi takımı seçtim araba bunu. Niye mavi ki abi? Takımı seçtim ya. Tamam. Niye ki böyle? Bu ne ya? Ya ben mavi, ben bunu mavi takımı seçtim bu arada. Değişen ben ve bunun adı neymiş? Yabancı ya. Ben bunu bilmiyorum. Maya, adı Maya, adı Maya mı? Ama mesela ya çok az. Asla ben çok beğenmem. Ne? Ben bunu koymak için. He, bak. Büyük işte. Bilmiyorum bak bulursam. Eee. Hadi. Ama var ya ben bu evi yine beğenemedim. Ee, bu ne ya? Bu ne bu ne? Ne bunun bunun içinden çöp ne? Ha, havuz mu? Bu ne havuz ya? Buz. O da bu su. Bunu bunu nasıl geldi? Çok kötü ya. Bu ne? Ben bunu iki veriyorum. Yok iki vermiyorum. Dört veriyorum. Kötü ya oğlum bu ne ya? Bu ne kadar kötü bismillah. Beğenmedim.
Şu an. Kötü bir şey bu. Burada bir on beş bir birisi var. O bu evi bak. Bu evi beğenirim. Kötüsü beğenmem. Bu ev beğeni almış. Ama benim çatı nasıl? İyi mi? Eee. Videomu da bitireceğim. Ee, bu ne? Evet. Bu ne? Bunu açayım mı? Açayım üç. İşte bu ev ya. Bu ev çok iyi. Keşke bu ne? Roket uçuyor mu bu? Uçuyorsa ben burada takmadım. Çatılar. Bu evi hmm, üç katı var bunun. Hmm, üç katı var. Bu ne, bu ne ya? Bu nasıl bir ev? Bu ev bende yok. Ne? İki de var. Kaçtı ya, ben uçmadım. Bu benim evim mi? Araba ses çıktı. Aa bas hatta ben atlıyorum ama evi kim girdi? Ev nasıl da girdi? Attı. Evi beğeniyorduk ve evi beğeniyorduk. Aa, sen niye korkuyorum ki? Buna bak, ne be kapıyı? Ee, Zehra, Zehra, ee, bu da benim evim. Şimdi yetmiş beş beğeni atmış. Çok kötü. Evi beğenmiyorum. yetmiş bir kalsın. Ay ne kadar kötü ya. Ne? Onu koyayım. Olmadı. Olmuş tamam. Ben nasıl olsun? Tamam olmuş. Kaç, kaç beğeni almış? yedi beğeni almış. Niye yedi beğeni? Ama bu. Bir çok güzel X mi? Yok almışlar. Şimdi nasıl bir? Burada ne yapacağız? Değil mi? Burada ne yapmış? Şimdi çalmış. Evet. Tabii. Bu evi beğenmiyor. Dört vereceğim. Ne? Özgür Farm. Özgür Farm. Farm bu. Ee, altmış sekiz beğeni almış. Ee, ev nasıl? Şöyle. Ee, ondaki on iki kişi beğeni. on kişi e, on iki kişi beğeni.
Evimi yok edeceğim. On son puan verirsiniz de. İki on iki son. Yine video bitiririz. Ee, benim evim kaç puan verirsiniz? On son kez. Ya bu duruma gelirse. Buna verdim. Oğlumuz koltuğu yok. Şey koltuk bir de uzaktadır. Nasıl yazıcı uzakta? Elimizde olmayan uzakta. Koltuk koltuk. O da bebek. Ya oğlum buraya bir şey koltuk koymuş ya. Oğlum çadıra var mı sevmişsiniz? Nesiniz? Benim çok kötü. Evim. Evim beğendim. Neymiş? Yeter. Çok kötü. Tamam. Ee, aa, şey yapıyor. Ben partiye girmem. Partiye girmeyeceğim. Ne? Çocuğumuz var. Ama şimdi nasıl ya? Son kesimiz. Tamam. Şöyle bırakalım. Tamam. Bu e, güzel ya ne evimize. E, bunu yapan da. Aa, sıkıştım burada. Ben burada çık. Orada, orada bir şey yok. Ben buraya ben bunun Bunu ben de on veriyorum. Evi beğeneceğim. Bu bunun evini beğendim. On beğendim. Evimi on vermeyeceğim. Şaka yaptım. Son kese. Son keseye geldik, tamam. Ve beğendim grubu bitirdik. Ee, tamam. Bu ama bizim umurumda değil. Ama e, çocuk koy. Abi bu YouTuber mu? Kimseye koymuş. Koltuk koymuş. Bu ne? Bu da bu da ama ya oğlum bu da araba ne? Aa, bu da işte araba sandım ben. Tamam tamam. Ee, bunu, bunu beğeniyoruz, tamam. Ee, bunu Hepinizi seviyorsunuz. Eğer benim oyunumu beğendiyseniz eğer abone olmayı unutmayın. Abone beğenmişsinizdir. Oyun video beğenmişsinizdir. Beni bilmişsinizdir. Eğer bunu ikisi çıkacak arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın. Kapat. Arkadaşlarım yine güncelleme geliyor. Ee, yarınmış. Tamam.